Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, çalışkan ve özverili muhtarlarımızdan bir tanesiyle röportaj yapacağız. Burası Tokat ili Niksar ilçesi Kapı Ağzı Köyü. Muhtarımız Nezir Uçar. Aynı zamanda Niksar Muhtarlar Dernek Başkanı. Doğru mu efendim?
Köy ve Mahalle Muhtarlar Dernek Başkanıyım.
Köy ve Mahalle Muhtarlar Dernek Başkanı.
130 tane muhtarın dernek başkanıyım.
Evet. Evet muhtarım. İçme suyu ishali yaptım bu.
Evet, içme suyu.
Ne zaman müracaat ettiniz?
Ben buna müracaat 2014'te müracaat ettim. Yukarıdan gölet var, göletten buraya kadar indirdim. Bu sene aşağıya götüreceğim. Benim köyüm 9 mahalle.
9 mahalleden oluşuyor.
9 mahalle.
3 tane mahalleye geçtik buraya gelene kadar.
3 tane mahalleye geçtim, evet.
Evet. 9 mahalleden oluşan bir köy sayın izleyiciler. Nüfus ne kadar toplam tamamı efendim?
Şu anda kış dolayısıyla 400 üzerinde.
400'ün üzerinde yaz aylarında efendim.
Evet. Yaz aylarında 1000'i geçiyor.
1000'i geçiyor. Aynı zamanda yayla bir köy.
Evet.
Doğru mu efendim?
Tabii yayla, evet.
Evet.
Yayla.
Uğur Bey, boruları da orada gösterelim sayın izleyiciler. İşte biz dün de yine Akıncı Köyü muhtarımız Ekrem abiydi değil mi efendim?
Ekrem Taşkın.
Ekrem Taşkın abimizle röportaj yaptık. Arkadaşımız da hizmet yapıyordu. Sivas, Tokat İl Özel İdaresi'nde görevli arkadaşlarımız gelmişti.
Tokat. İl özel. Evet.
Yani burada Tokat'ta İl Özel İdaresi ne yapıyor? Çalışıyor. Doğru mu efendim?
Çalışıyor, evet.
Ama ne yapılması lazım?
Evet, çalışıyor.
Muhtarlar önce dilekçe yazacak.
Tabii dilekçe yazıyor.
Değil mi efendim?
Müracaat ediyoruz. Müracaattan sonra hemen makinelere gelmiş geliyor.
Evet. Muhtar seçildikten sonra birinci dönemsiniz. Doğru mu efendim?
Evet, evet, birinci, evet, birinci.
Muhtardınız. Başka hangi hizmetleri köyümüze kazandırdınız efendim?
Şimdi efendim ben şöyle bir şey diyeyim sana. Benim köyüm 9 mahalle. Yıllık kış gelince ormana dilekçe veriyorum. İhtiyaç veriyorum köylüye ormana zarar vermemesi için.
Evet.
Katliam yok.
Çok güzel.
Kalın ağaçları kesiyoruz, gençleri bırakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bu su işleri yapıyoruz. Bir sürü tekrar içme suları, sulama suları derinliği.
Uğur Bey, derinliğini de alalım bayağı güzel yani aslına uygun güzel bir şekilde yapılıyor sayın izleyiciler.
Ha. Ha. Evet.
Yani birçok yerde bakıyoruz yarım metre bile eşilmemiş borular ama burada evet burada güzel aslına uygun yapılıyor.
Evet. Yok. Bir metreden aşağı olmayacak.
Tabii işte mühendislerimiz bunları daha iyi biliyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Var.
Var.
Var, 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 var.
Düğün salonumuz sağlık evimiz
Düğün salonumuz yok. Sağlık evimiz var, kapalı.
kapalı. Ama verilmeli, 400 nüfus az değil yani. İlçeye uzak sayın izleyiciler.
Verilmeli, evet. Verilmeli, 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 verilmeli.
Çünkü daha önce milletvekilleri arkadaşlarımızla röportaj yaptığımızda nüfusu baz aldıklarını ve ilçeye olan uzaklığı baz aldıklarını belirtmişlerdi.
Verilmeli. Evet.
Burada da 400'e yakın nüfus var.
Var.
Yaz aylarında 1200 oluyor.
Olsun.
Biz mutlaka buraya bir sağlık personeli görevlendirilmesini istiyoruz.
Her perşembe ilçeden geliyor.
Evet, onun haricinde bir sağlık personeli olmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Ha, onun harici yok. Yok, istiyoruz. Evet, aynen öyle.
Çocuk parkı var mı? Basketbol, voleybol, futbol sahamız var mı efendim?
Hayır, hayır.
Yok.
Ona da müracaat ettik, onlar da yapılacak.
Yapılacak değil mi?
Yapılacak, onlar da yapılacak.
Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak ben bunu her zaman gündeme getiriyorum. Şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köyde yaşayan çocuğun da aynı haklara sahip.
Aynı, aynen, aynı o hakka sahip, evet.
Onun için mutlak bu çocuk oyun alanları, basketbol, voleybol, futbol sahaları ne yapılmalı?
Köylere de yapılmalı. Türkiye'de birçok bunun örneklerini gördük.
Mutlaka, mutlaka.
İl özel idareler çok güzel halı saha yapıyor, çocuk parkı yapıyor, voleybol sahası yapıyor sayın izleyiciler.
Evet.
Burada da yapılmasını nüfusu olan köylere ne yapıyoruz? İstiyoruz.
İstiyoruz.
Evet, Muhtarlar Dernek Başkanlığı'nın aday olduğunuzda kaç aday çıktı karşınıza efendim? Demokrasinin gereği olarak.
Efendim hiç kimse aday çıkmadı karşıma.
Adaysız.
Adaysız.
Evet, işte bu o zaman birinci dönem olmanıza rağmen bu sizin ne muhtarlar arasında da bir yerinizin olduğunu gösterdi.
Adaysız. Adaysız. Evet, adaysız. Şimdi ben yıllardır esnaflık yaptığımdan dolayı Niksar'ın 84 tane köyü var.
Doğru mu?
Beni tanımayan hiçbir insan yoktur.
Evet, doğru, dürüst olmak doğru mu efendim?
Çünkü hizmetten dolayı, hizmetten dolayı, hizmetten dolayı, evet.
En önemli erdem sayın izleyiciler. Hizmetten dolayı işte vatandaşlarla ikili diyaloglarından kaynaklanan
Evet. Evet, evet.
hizmetlerden dolayı ne yapmış? Muhtar arkadaşımın karşısına da dernek başkanlığında hiçbir aday çıkmamış sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Yani burada muhtarlar ne olmuş? Birlik beraberlik içerisinde Nezir Uçar arkadaşımızı bu işi en iyi sen yaparsın demişler ve seçmişler.
Evet. Denildi. Evet. Devam ediyoruz.
130 muhtar arkadaşımın tamamına da çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet. Evet muhtarım. Muhtarlarımıza gezi düzenlediniz mi Çanakkale'ye gibi?
Şimdi onu ancak o aşamaya geldik. Mesela 19 Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımız Muhtarlar Günü diye bir gün şey yapıldı.
Evet.
Onu kutladık.
Teşekkür ettik. Evet, çok güzel.
Teşekkür ettik aynı zamanda. Bundan sonraki düzenlemeleri o şekilde yapacağız.
Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu toplantıya katıldınız mı efendim?
Tabii efendim, katıldım.
Katıldınız. Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü işte muhtar arkadaşım aynı zamanda dernek başkanı arkadaşımız da bunu dile getirdi.
Evet.
19 Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanmasını sağladı.
Ve de resmi olarak tatil yapıldı.
Resmi olarak resmi gazetede yayınladı.
Evet.
Bundan sonraki önümüzdeki yıllarda da 19 Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanacak.
Evet.
Tekrar Cumhurbaşkanımıza muhtarlar ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Çok çok teşekkür ederim.
Artı muhtarlarımızın aylık ödenekleri çok yetersizdi sayın izleyiciler.
Evet.
Onun artmasında da 3-4 defa artırılmasını sağladı.
Aynen. Aynen.
Eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu asgari ücret sözü verdi. Yerine getirdi. Biz de bunu gündeme getirdik. Her muhtara sorduk aylık ödeneklerimiz yeterli mi diye. O zaman 300 lira alıyorlardı muhtarlarımız sayın izleyiciler.
300, evet.
2009 yıllarında bu aylık ödenekler şimdi ne kadar oldu?
Evet.
1300 liraya yükseldi. Muhtarlarımız işte gördüğünüz gibi ne yapıyor? Hizmet yaptırıyor. Başında da takip ediyor.
Bekliyor. Aynen.
Takip ediyor sayın izleyiciler.
Aynen.
İşte muhtarlarımızın halk oyuyla seçilen, halkı temsil eden muhtarlarımız, yere idaren genel yaptaş olan muhtarlarımız mesai saati yok.
Aynen. Yok.
Günün 24 saati köye, vatandaşa, halka hizmet yapmak için ne yapıyor?
Telefonlarımız hep açık.
Her zaman açık.
Evet.
Hizmet devam ediyor. Yapılan hizmetler, yapılacak hizmetlerin teminatıdır diyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj veren Tokat Niksar Muhtarlar Dernek Başkanı Nezir Uçar arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim size.
Hizmetlerin devamını bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.